Hemen Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün <laughs> Survival ev yapacağız. Tabii ki de bir iki tane kayıt aldım. Bir tanesi yanlışlıkla bitirdim. Bir tanesi de çöp oldu gitti. Yani yaptıklarım ilk önce şunlardı. İlk önce bir tane kazma yaptım şundan. Sonra biraz taş buldum. Sonra bu, bunlar, bunları yaptım. Sonra üç tane koyun öldürüp falan yaptım. Crafting table yapmam lazım yani çalışma masası. Bu arada ben İngilizce oynamıyorum. Yani birazcık e, ilerlemedim yani. Normal ilerlemedim. En son şey yapıyordum yani en sonki kayıtta. Ne yapıyordum söyleyeyim mi? Şunları kıralım da hem tohum çıkar yani tarla da yaparız. Abi e, en son ben odun toplayıp gelecektim. Bir iki steke istek çıktı neredeyse. Nasıl, ne diyordu lan ona? İki bölüm şey çıktı işte yani bir şeyler. E, buraya bir ev yapmayı düşünüyorum. Yani yanımda da köy var. Yani ev sık yemek sıkıntımız da pek yok. Daha zaten ben birkaç tane koyun öldürmüştüm. Hemen şunu yiyelim. Etini. Hemen şunları alalım. Bakın şunları alalım hemen. Şunu da başladım çünkü bakarak başlamam lazım. Bu arada ilk, ilk defa Minecraft bölümüm. İlk, ta, ilk ev yapacağım. E'ye basalım hemen. Dur hemen şundan başlayayım. Aa, doğru da batıyor güneş. Şuna basalım. Şunu alalım yani. Dur elim gözüküyor. Dur şunu şöyle yapalım. Birazdan güneş batıyor. Hemen şunu şöyle. Dur hemen şuradan uyuyalım diyeceğim de tam olmadı. Hop şöyle büyük, şöyle bir büyüklükte olsun abi. Yani fazla da büyük olmasın yani sonuçta bir kişi kalıyorum yani. <laughs> Yani o kadar bir şey de yok. Dur şurası giriş olur. Hemen ben uyuyayım. Yani gördüğünüz üzere <laughs> yani yapmamamın yani kayıtımın gitmemesinin bir şeyi yok. Az önce yaptıklarımı gördünüz. Yani orada yap gelen becileri görüyorsunuz. Hani beci diye geçmiyor da ben beci gidiyorum gene de. Şuradan huş kapısı yapalım. Bu arada huşları kırmamın nedeni abi neşe ağaçlarının nesli mi tükendi? Akasya ağaçlarının nesli mi tükendi? Sadece huş ağacı kalmış. Abi diyorum bu ne? Bu nedir? bir, iki, üç, dört yani. Şunu şöyle yapması baya zor. <laughs> Neyse şöyle yapalım. En azından bir de bu arada kum kırmamız lazım. Şu araziden yaparız. Zaten kömüre pek ihtiyacımız da yok. Şöyle girelim. Dur bakalım. bir, iki, dur. bir, iki, üç. Şunu hemen kır.
Şöyle falan yapalım. bir, iki, üç. Şunu şuraya. Bu arada koordinat açamıyorum. F üçe basınca şey oluyor. Güneş şeyini şey yapıyorum. Dur abi, ben de çok iyi göremiyorum. Sizin için düzgün gözüküyor da benim de biraz görmem şey lazım. Bence böyle iyi abi. Böyle iyi. Kamerada da düzgün gözüküyor. Bende de. Ben onu nereye <laughs> bastıysam ikiye basmışım. Başka nereye basabilirim ki zaten. Hemen e, hemen bu evimizi yapalım. üç. Hoppa. Bu kadar yeter. Buraya gireyim, zaten karnım aç değildi. O yüzden hemen bitti. Şimdi bizim biraz biraz değil kürek yapmamız lazım. Bir tane kürek yeter bize. Ahmet için bir tane kürek. Bir tane taş, iki tane de çubuk. Al sana bir tane kürek. Hop, şuradan al. Bunu da al. Bunu da çıkar kredi ha. Klinik ha, klinik ha. Ev kaybetmeyelim ama. Bu arada oyunu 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 oynayalı bir dört beş hafta oldu. Oynayalı derken yani yüklediğim süre gibi bir şey, yükle yükle yüklediğimden şimdiye kadar gelen tarih öyle bir şey. Birazcık kum kıralım çünkü buradaki bütün kumları kıralım hatta. Ben bütün kumları kırayım hemen şuna. Kardeş ne yapıyor yav? Ana demir bulduk. Demir, <laughs> demir, demirim, demirim, demirim. Ahmet demir buldu. Harike şeri deri de deri de. Ahmet demir buldu dudu. Ahmet demir. <laughs> Oğlum bulduğum yere bak. Demir bulduğum yere bak. Oğlum diyordum ki başlık için. İlk defa Minecraft oynadığımı söylesem yalan olur. İlk defa, ilk defa Minecraft videosu çekiyorum desem yalan olmaz diye bir video çekmeyi e, yani başlama öyle diyordum da <laughs> demir bulduğum yere bak. Şurası lan, şurası demir bulduğum yer. Arkadaşlar burada yok, videoyu bitireceğim çünkü burada buldum abi. Abi orada demir bulunursa var ya, üç tane demir buldum lan. Yuh, helal olsun lan. Tamam. Dur birazcık fazla kum kıralım. Bu arada kömüre hiç gerek yok. Bu, biz bu şeyleri kullanarak yaparız. Zaten artık bir tane tavan kaldı. Tavanı yaparız. Sonrasında da hemen yaparız onları. Abi kaç tane kırmışım? kırk bir yeter mi? Yetmez. Yetmez. kırk bir tane cam yetmez diye düşünüyorum. Hop hop şunları da kır. Zaten e, çok bir şey gitmeyecek yani. Sadece bir tane gidecek yani. Yani ona da pek bir şey yok. Oğlum ya keşke şu Roblox'taki Islands gibi olsa. Hop çık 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 çık. Umarım hemen tekrardan bir demir buluruz da.
Üç tane buldum demiri. <laughs> O üç tane buldum demirin. Dur ben gene de onu düşünürüm abi bir şekilde. Abi hepsini almayalım yoksa vakit kalmayacak. Şuna baksana oğlum, ben her yeri sömürdüm bir iki dakikada. İki dakikada. Hemen gidelim oraya. Zaten abi bir iki bir stack çıkmış yani. Stack miydi artık, onun ismi neydi onu bile unuttum. Yani iki bir bölüm çıkmış yani, o bize yeter altmış dörtlük. Köy de var zaten, hiçbir gerek yok ona. Bir yani şunlardan birazcık koymaya başlayalım. Hop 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 top dırıdıke kurudu. Hemen şunları da koyalım. Hoppa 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 çıkpa çıkpa. Lan nereye koydum? Koyduğum yere bak. Evet, şimdi de fırın yapmamız lazım. Fırın içinde ne lazım? Bir sürü taş. sekiz tane taş lazım aslında lan. <laughs> Bir sürü diyorum da sekiz tane lan. Hoppa çıkka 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 tıkka tıkka. Hemen şuradan bas bas. Git. Git. Abi andetiz bulmamamız lazım. Bulmamamız lazım. Şuradan geçelim. Hop hop. Sanırım kaç tane bulmuşum? on tane. Tamam yeter. Hemen şuradan bunu koyalım. Şuradan yapalım. Hemen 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 hemen. Şuradan bir tane fırın. Abi. Abi madenleri de almadan demir bulduk var ya, ona çok şaşırdım. İlk önce demirleri ısıtalım diyorum. Çünkü demirleri ısıtmamız lazım gerçekten. Ya da ilk önce cam mı yapsak? İlk önce evi yapalım diyorum ben. O yüzden hemen tahtalardan pişirelim. Bu pişirilirken abi biz de ne yapalım? Ben de o sırada ne yapalım? O zaman aç olan o üç, üç buçuk olan aç olan üç buçuk aç olan karnımızı doyuralım o sırada. Kardeş senden alınıyor. yirmi üç tane kömür, bir tane. Ben bunları pek anlamıyorum. Belki öyle değildir. Abi. Dur abi. Şunları kıralım. Bunlardan ekmek olur. Güzel güzel. üç tanesinden. İki tane ekmeğimizi aldık buradan. Hop. Şunları şunları al. Tohum vardı. Tohumları ekeyim mi? Ekeyim. Zaten köylüler de yapıyordu. Neyse biz de yapalım hızlıca. Hızlıcana.
Hop hop bak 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 bak. Ana. <laughs> Doğru ya, böyleydi. Neden etrafında? <laughs> Ana yanlışlıkla kırdım. Dur şunları. Lan lan, lan zıplama. Bakayım ki bunlar gerçekten pişmiş mi? Ay pişmiş mi derken. Ya bu kadar yeter bence on yedi. O, o sırada pişmiştir. Demirleri pişirseydik lan. O şimdi aklımda kaldı. Neyse hemen şunu şuradan yapalım. on yediye eşit kalmıyor ikiye. O zaman şunu da şöyle koy. Bunu böyle yap. Kaç tane? üç tane ekmek çıktı. Hop şunu şöyle koy. Hop şunu şöyle. Hop hop. Tamam. Hop hop hop. Dur hemen şunları yiyelim abi sağ tıkla. Abi bu arada güzel verdi ha. on bir tane cam olmuş. Hemen bunları alalım. Şunlara koyarım. Hala <laughs> nereye koydum? Ne koydum lan? Dur lan, dur dur dur. Hemen şunu şuradan şunu yapalım. Hop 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 hop. Bir tarafı bitirdik. Abi demir bulduk var ya. Aklım durdu var ya. Öyle böyle orada oğlum kum kazarken <laughs> demir bulduk. Demir. Kum kazarken demir buldum lan. Bu nasıl iş? Ya gerçekten. Dur hemen şunu da alalım. Şunu şuraya koydum. Son burası kaldı. Beşinci kaç lazım? bir, iki, üç, dört, dört, sekiz. sekiz tane cam lazım. Ben bir tane gelince hemen böyle koyuyorum yani. Bence böyle mantıken. Zaten kimse de çalamıyor da. <laughs> Zaten tek oynuyorum. Hemen bundan da bir tane alalım. Düzgün gözüküyor.